Bir diğer takipçimiz Yusuf Yıldız'dan gelen bir soruyu cevaplandıralım. Benim sorum ortopedik engelli bireyler adına olacak. Belli bir oranda faydalanıyor diyor bazı YouTuber'lar. Doğru mu? Anne, baba, eş ve çocuklar gibi aracı sürebilme hakkını verilmesini istiyoruz. Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda Otomotiv Danışmanınız Niyazi ben. Özel videolarımızdan biriyle yine karşınızdayız. Neden özel bir video? Bir önceki videomuzda bahsetmiştik. ÖTV muafiyetli araç alımı ile alakalı bütün sorularınızı bizlere yorum olarak gönderebilir. Sizler için cevaplarını tek tek yanıtlıyor olacağız demiştik. Ve bu videomuzu da bunun için planladık ve sizin için sorularınızı, yorumlarınızı diyelim cevaplamaya başlayalım. İlk sorumuz takipçilerimizden Samet Onur Cebeci'den geliyor. Niyazi Bey merhaba, benim sorum ortopedik engelli bireyler adına olacak. Ortopedik engel raporu ile alınan araçların en azından birinci derece yakınlarına anne, baba, eş ve çocuklar gibi aracı sürebilme hakkını verilmesini istiyoruz. CİMER'e yazıyoruz, dönüş alamıyoruz. Milletvekili Serkan Bayram'a yazıyoruz, yine dönüş alamıyoruz. Türkiye ekonomisi az çok belli. İkinci aracı alabilmek oldukça güçken neden böyle bir engeli engelli insanların önüne çıkardılar? Birinci derece yakınların aracı sürmesi nasıl suistimal olarak gözükebiliyor? Lütfen sesimiz olun, şikayetlerimizi, sorularımızı ancak size iletebiliyoruz. İyi çalışmalar diliyorum demiş. Temelleriniz için öncelikle teşekkür ediyoruz. Ortak sorunlardan biri aslında yeni yayınlanan genelgeye göre ortopedik engel üzerinden, yani doksan oranın altında ortopedik engel üzerinden alınan araçlarda aracı artık kişinin sadece kendisi kullanabiliyor. E, bu soruda e, bu kısıtlamayla alakalı e, sorulmuş bir soru. Samet Bey, hani dedikleriniz doğru. En azından hani birinci derece yakın akrabaları da ortopedik engelli kişilerin kullanabiliyor olması gerektiğini biz de düşünüyoruz. Hani burada hani suistimal olabileceğini pek de biz zannetmiyoruz ama alınmış böyle bir karar var. Tabii bu karar değişebilir mi bilmiyoruz ama şu anki geçerlilik seviyesi doksan oranının altında olan kişilerde aracı sadece kişinin kendisi kullanabiliyor. İnşallah hani bu durum biz de temenni edelim sizler adına. İnşallah düzeltilir, bu sorunlar giderilir. Suistimaller de önüne geçilmiş olur diyelim yeni genelgeyle birlikte. E, bu sorumuzu da böyle cevaplandırmış olalım temenniye katılarak şeklinde. Bir diğer sorumuz takipçilerimizden biri Müslüm İstekli isimli kişiden geliyor. Niyazi Bey, ÖTV muafiyetinden normal engelli raporu olan kişiler de belli bir oranda faydalanıyor diyor bazı YouTuber'lar. Doğru mu? yüzde doksan ve ortopedik engelli hariç diğer engelliler ÖTV K D V'den indiriminden yararlanıyor mu? Yararlanıyorsa bu oran tutar ne kadar diye sorulmuş. Burada anladığımız soru şu. Hani normalde e, raporlu alımda iki seçenek vardı. Ya doksan üzeri oranlı olup ya da doksan oranın altında da ortopedik engeli olup engelli ehliyetine sahip kişiler faydalanabiliyordu. Bunun dışında kalanlarda hani kısmi indirim oluyor mu gibi böyle sosyal medyada kafa karışıklığı yapılan yorumlar var. Öyle bir şey söz konusu değil. Yani bizim anlattığımız doksan ve üzeri oranlı raporlu araç alımları söz konusu. doksan oranının altında da sadece ortopedik engel, engeli olup engelli ehliyetine sahip kişiler faydalanabiliyor şeklinde. Bunun dışında kalanlarda sorunuza cevap olarak herhangi bir ÖTV veya K D V indirimi söz konusu değil. Sorunuzu bu şekilde cevaplandırmış olalım. Bir diğer takipçimiz Yusuf Yıldız'dan gelen bir soruyu cevaplandıralım. Tabii sorular burada çokça soru var ama önemli olan ve ortak soruların aslında seçerek cevaplandırmaya çalışıyoruz. Yusuf Yıldız şöyle bir soru yönlendirmiş. yüzde doksan engelli babam için alınan aracı kullanım için eşimin adını yazdırabilir miyiz? Yani gelin veya damadın kullanımında bir kısıtlama var mıdır diye bir soru sorulmuş. Genelgede zaten açıkça belirtiliyor. Tekrar hatırlatalım. doksan üzeri oranlı, doksan ve üzeri oranlı raporlar araç alımında aracı kişinin kendisi, eşi, annesi, babası, çocukları, kardeşleri ayrı bir şekilde belirtilmiş ve birinci derece kan sıhri hısımları kullanabilir şeklinde. Burada birinci derece kan sıhri hısım zaten gelin veya damat oluyor şeklinde. Bunu ilk videomuzda zaten bahsetmiştik ama vergi dairelerinde bununla alakalı bir çelişki yaşanmıştı. Geçtiğimiz haftalarda diyelim genelge yayınlandıktan sonra. Ancak vergi daireleri de artık gelin ve damadı birinci derece kan sıhri hısmı olarak görüyor ve sorunuza cevap olarak aracı rapor sahibinin çocuğu olarak siz ve eşiniz de kullanabilir. Tabi burada şunu es geçmeyelim. Aynı ilde ikamet etme zorunluluğu var. Aynı ilde yaşıyorsanız e, araç sahibinin dediğimiz gibi çocuğu ve çocuğunun eşi de aracı kullanabilir şeklinde sorunuzu cevaplandırmış olalım. Takipçilerimizden Sami Akkaş sorusunu cevaplandıralım. Merhaba, yüzde doksan raporlu araç alındı ancak engelli kişinin annesinin ehliyeti yok. Engelli kişinin kuzenine mahkemeden veli veya vasi alınsa kullanabilir mi? Vasi alındıktan sonra bir işlem yapmak gerekir mi kullanması için diye bir soru yöneltilmiş. Bu da yine çokça gelen sorulardan biri. Burada bu soruyu yeni genelgeye göre şöyle yorumluyoruz. Şimdi yüzde doksan ve üzeri oranlı alınmış araçlarda genelge videomuzda da bahsettiğimiz gibi aracı kişinin kendisi, eşi, çocukları, anne babası, kardeşleri ve birinci derece kan sırrı hısımları kullanabilir şeklinde. Burada atanan vasinin de, yani vasi kullanabilir veya velisi zaten kullanabilir ama atanan vasinin de birinci derece kan bağı olması gerekiyor. Yani yine genelgeye uygun ise vasi aracı kullanabilir. Burada vasi şöyle bir kafa karışıklığı söz konusu oluyor. Hani vasisi aracı kullanmak için zaten vasi atanmış. Öyle bir şey söz konusu değil. Vasi atanma sebebi rapor sahibi adına işlemleri yapabilecek kişi mahkeme tarafından atanan kişiye biz vasi diyoruz. Yani vasi olduğu için aracı kullanabilir yorumu buradan çıkmıyor. Yani kişi, vasi olan kişi rapor sahibinin kardeşi olabilir, annesi olabilir, babası olabilir veya çocuklarından biri olabilir. Bu kişi vasi ise aracı kullanabiliyor ama rapor sahibinin örnemi, örneklemek gerekirse rapor sahibinin, örnek veriyorum, kuzeni vasisi sizin sorunuz gibi aracı kullanamaz. Aracı siz sadece alırken işlem yapabilirsiniz vasi kararıyla ama aracı kullanamazsınız. Bu soruyu da bu şekilde cevaplandırmış olalım. Değerli takipçilerimiz, bir diğer soruda Dizi Sparta isimli kullanıcımızdan geliyor. Eski imzalı rapor doksan üstü süresiz rapor Ö T V indirimli araçta sıkıntı yaşanır mı? Alım anlamında soruluyor anladığım kadarıyla. Eski raporlar tabii ki işlem yapılabiliyor yüzde doksan ve üzeri oranlı raporlarda, ancak bu raporların çok eski olmaması, yani on yıl aşmamış olması önemli olan kısımlardan biri ve mevcut raporunuzun da veri tabanında kayıtlı olması gerekir. Yani vergi dairesi tarafından veri tabanından görüntülenebiliyor olması lazım. Bu da hastane tarafından eski raporların veri tabanına yüklenmiş olmasıyla alakalı bir durum. Eğer raporunuz buna uygunsa, yani veri tabanında görüntülenebiliyorsa ve raporun aslını da ibraz edebiliyorsanız e, bu raporla araç alımı yapabilirsiniz şeklinde cevaplandırmış olalım. Bir diğer takipçimiz Ersun Eral isimli takipçimizden gelen bir soru. Yine önemli sorulardan biri. Eşimin yüzde elli bir ortopedik raporu var. Açıklama kısmında iki bin yirmi iki sayılı, anladığım kadarıyla iki bin yirmi iki sayılı tüm engelli haklarından yararlanma yazıyor. Bu raporla araç alınır mı? Kodlar ehliyetinde mevcut. Otomatik vites ve sol bacağı uyarlı gaz pedalı. Engel raporunda bu kodlar yazmıyor. Sadece ehliyette var. Bilgi verirseniz sevinirim. Teşekkürler demiş. İşte burada önemli olan tamam ehliyet, yeni ehliyet zaten olması gereken şartlardan biri. Bunu almışsınız komisyon kararıyla. Ancak heyet raporunuzun da açıklama kısmında şu ibarenin yazması şart. Eğer böyle değil ise raporunuzu yenilemeniz gerekiyor. Yine araç alımı için başvuru nedeninizi söyleyerek. Raporun açıklama kısmında ortopedik engellilerde raporun açıklama kısmında yazması gereken ibare şu. E, tırnak içerisinde sadece hareket ettirici aksamla özel tertibatlı taşıt kullanması gerekir cümlesinin harfi harfine, kelimesi kelimesine yazması gerekiyor. Anladığım kadarıyla bu cümle yazmıyor sizin raporunuzda. Raporunuzu Ö T V muafiyetli araç alımı için yenileyerek Ö T V muafiyetinden faydalanabilirsiniz diye yorumlayalım. Değerli takipçilerimiz, bir diğer takipçimiz de Ulaş Bey'den geliyor. Yorumu şu şekilde, sorusu şu şekilde. Şu iş akdi ya da şoförlük olayını açıklar mısınız şeklinde. Bu soru tabii şununla alakalı anladığımız kadarıyla. Genelgede şöyle bir ibare de var. doksan üzeri oranlı raporlu araç alımlarında ek olarak iş akdine bağlı, yani noterden iş akdine bağlı şoför tayini şeklinde bir cümle geçiyor kullanıcıyla alakalı. Buradaki durum şöyle, hani şoför tayini böyle hani ben bu kişiyi şoför tayini ettim, noterden işte belirledim. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani kafamıza göre böyle bir şoför beyanında veya tayinde bulunamıyoruz. Buradaki mantık şu: rapor sahibinin iş akdine, yani emrinde çalışan bir çalışanı olabilir. Burada sigortalı çalışanı altını çiziyoruz. Sigortalı bir çalışanı olabilir. Evde bakım hizmeti veren bir çalışanı olabilir. Sigortasını yaptırıyorsunuzdur veya hizmetçisi olabilir. Veya rapor sahibi işverendir. Yine kendi çalışanını, sigortalı çalışanını şoför tayin edebilir gibi, hani bu şekilde örnek diyelim. Yani bunun dışında işte ben işte amcamı, yok kuzenimi, yok kardeşimi, yok işte torunumu, işte şoförüm olarak noterde gösterim diye bir şey söz konusu değil. Burada dediğim gibi sizin sigortalı, yani rapor sahibinin sigortalı çalışanı sadece noterde iş akdine bağlı şoför olarak gösterilebilir. Bu soruyu da bu şekilde cevaplandırmış olalım. Bir diğer sorumuz da yine gelen sorulardan biri, özellikle genelgeyle alakalı. Ertuğrul Ertuğran göndermiş bu soruyu. Ö T V muafiyetli aracı kullanma hakkı olmayan biri kullanırsa ve çevirmede yakalanırsa ne tür bir yaptırım uygulanıyor? Para cezası, işte bağlama, el koyma tarzı birçok söylenti var. Tam olarak yaptırım ne uygulanabilir? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkürler demiş. Bu da önemli konulardan biri aslında. Çünkü genelgede açık ve kullanıcı taahhütnameleri alınıyor artık. Yani işlem yapılırken, aracı alırken rapor sahibi aracı sadece bu kişiler kullanacak diye bir taahhütname düzenliyor ve imzalıyor ve orada taahhütname içerisindeki e, sorumluluğu da almış oluyor. Çünkü orada taahhütnamede şöyle bir cümle yer alıyor. Olası bir e, suistimal durumunda, yani farklı bir kullanıcı durumunda her türlü cezai işlemi kabul ediyorum şeklinde bir taahhütname imzalıyorsunuz. Bu taahhütnamede ceza işlem nedir? Olası bir tespit noktasında aracı alırken ki ödemediğiniz Ö T V'yi Ö T V'nin K D V'sini, aynı zamanda ayrı bir ceza işlemini, vergi işlemini ve aracın bağlanması, trafikten men edilmesine kadar bir sürü yere kadar sıkıntı yaşanabilir. O yüzden e, bu tarz e, sıkıntıların yaşanmaması için zaten genelgenin amacı suistimallerin önüne geçmek olduğu için e, bu sorumluluğu rapor sahibi taahhüt ettiği için e, bu tarz cezalarla karşılaşılabilir. Dikkat etmekte fayda var. Kurallara uymanızı tavsiye ediyoruz. Sizler için bu videomuzda ortak ve önemli soruları aslında cevaplamaya çalıştık diyelim. Bir sürü yorum var. Binlerce, yüzlerce, binlerce soru geliyor. Önemli olan ve dediğimiz gibi hani ortak soruların cevaplarını sizler için e, vermiş olalım. Yine e, sorularınızın cevaplarını aslında videolarımızda bulabilirsiniz. Bazen hani videolarda da e, kaçırmış olabiliyorsunuz bu bilgileri. O yüzden zaten sorular geliyor. Aslında bu soruların cevaplarının hepsi videolarımızda var. Hani tekrar izlemenizi, detaylı izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ama yine bulamadığınız sorular için yine bizlere yorum atarak sizlere müsait oldukça, vakit buldukça cevaplarımızı yönlendirmeye çalışırız. Videomuzu da bu noktada sonlandırıyoruz. Bir sonraki özel ve güzel videolarımızda diyelim. Tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.